Merhaba shortsçular, sevgili arkadaşlar. <laughs> Güzel arkadaşlarım, bu şekilde shorts videosu çekiyoruz bunu. Arkadaşlar, bu simidin yapılışını öğrenmek istiyorsanız kanalıma gelin. Kanalımda sohbet videosu olarak bakın arkadaşlar. Tarifini orada verdim kısaca. Yaparken göstermedim ama bu simit çok güzel bir simit oldu. Sevgili arkadaşlar, sizleri çok özledim. En kısa zamanda dönmeye çalışacağım. Yarın eşimin ameliyatı var. Dua edin. Hepinizi seviyorum. Dostlukla kalın, iyilikle kalın, güzelliklerle kalın. Güzel arkadaşlarım. Evet, bu shorts videomuz bu şekilde. Bu şeylerimiz, simitlerimiz de bu şekilde. Çok güzel oldu. Ufum ufum. Şöyle. Ufum ufum oldu. Çok lezzetli oldu. Kıyır kıyır. Evet arkadaşlar. Görüşürüz yeni shorts videolarında. Hoşça kalın. Vallahi billahi. Merhaba sevgili arkadaşlar. Video kapanmış diyormuşum. Videoyu çekiyordum, kapanmış. Şimdi burada ne yaptık? Bazen böyle oluyor. Burada sevgili arkadaşlar güzel bir mercimekli et sulu bir çorba yaptık. Video kapanmış. Kapalı yaptık arkadaşlar. Yoğurtlu, mercimekli, et sulu bir çorba. Orada da yağını yaptım arkadaşlar. Nanesi, karabiberi, kırmızı biberi. Burada da arkadaşlar aynı ben de şöyle karnıyarık yaptık sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, boş boş konuşuyorum. <laughs> Bir de şöyle çayın yanına simit yaptık. Tabii ki sanki simit güzel olacakmış gibi duruyor dedik. Bu simitin tarifini vereceğim size arkadaşlar. Videoyu açtım, videolarım kapanıyor. Çat çat çat. Utanıyor mu, ne yapıyor? Büyük ihtimal şey de çıkmış olabilir. Şeyi bitmiş olabilir şarjımız Meltemciğim. Yarım yarım kalmış olabilir. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde kardeşimi hastaneden çıkarttık. Yarın şey var arkadaşlar. Yarın eşim ameliyata girecek. Dualarınızı istiyorum. Sevgili çocuklarım, yavrularım, evlatlarım. Sizlerden de dua bekliyorum. Muhammed ve öteki arkadaşları. Fenasi. <laughs> Dua et. Tamam mı? Anormal dayı, Fenasi, öteki çocuklar, sizlerden dua bekliyorum ona göre. Teyzem bana dua et diyorsunuz ya, ben de size dua ediyorum. Size şimdi sıra sizde. Siz de bana dua edeceksiniz. Bu şekilde yoğurtlu bir şekilde mercimekli yoğurtlu bir çorba yapıyoruz arkadaşlar. Bir de şeyimiz var. Pirinç pilavımız var. Dünden yaptığımız. Pirinç pilavımızı da ısıtıyoruz. Karnıyarık bu. Bugünkü menümüz bu. Evet, bir tanesi yine iyi olsun. Bir tanesi ameliyat <laughs> olurken arkadaşlar bu günlük vlog şeklinde yapıyorum.
Şöyle dışarıda bakayım, göstereyim size Ankara'yı. Ankara çok sıcak, felaket derecede sıcak. Felaket derecede diye konuşuyorum ben. Bayağı sıcak. Sıcaktan durulmuyor. Şöyle arkadaşlar. Bu arada kızım, benim meşhur kızım Malatya'ya kaçtı. Sorumluluktan kaçmak için Malatya'ya kaçtı arkadaşlar. Yani benim meşhur kızım. Önce iyi olup da sonra cozutan kızım. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, bulaşıklarımız da burada. İnşallah bu sefer sönmez. Şunları da alayım. <laughs> Şöyle Meltemimiz de burada. Arkadaşlar bizde kız çok. Biri kaçar biri gelir. Bak Ceylan gibi. Bu da kızımız şey öğretmen oldu. Ne öğretmen oluyordun?
Beden eğitimi.
Beden eğitimi öğretmeni oluyor. Kızımız çok. Bu bak benim kardeşime çok benziyor. Arkadaşlar kardeşim çok yakışıklıdır. Gerçekten bak. Ama aklı yok aklı. <laughs> Sen ne yapacaksın, kavgaya ayırıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Ah ah. Yakışıklı. Vicdanlıdır ama işte. Ah ah ne fayda ne fayda. Şimdi ben hoşaf yapamıyorum. Vişne hoşafı yapamıyorum, kan sulandırır diye. Şey hoşafı yapamıyorum arkadaşlar. Aslında bu soğukta vişne hoşafı falan acayip güzel gider ama bu Atilla'nın kanı sulanır diye böyle mayhoş, eşkili müşkili bir şeyler yapamıyorum. Şöyle göstereyim şu şekilde. Heh, kızımızı gösteriyorum ama kızımızı çok göstermiyorum. Nazar değer, dur. <laughs> Kızımıza nazar değer. Çorbamız pişmekte, devam etmekte. Mercimekler haşlanmıştı biraz. Hamurları da pişti mi? Arkadaşlar. Meltem şeyi yakmayak diyormuşum. <laughs> Şöyle. Evet arkadaşlar bu şekilde. Benim fırın böyle yine cozuttu. Buralardan böyle sallanıyor, şeyleri gitti. Lambası hepsini tamir edeceğim. Yeniden bundan alacağım. Fırınımı da tamir ettirmem lazım. Birazcık su daha ilave edelim o çorbaya bence. Sıcak sudan olsun. Koyu, çok koyu olmasın. Biraz sıvı iyidir. Şöyle. Pişme payı. Evet. Evet sevgili arkadaşlar şu şekilde. Şimdi yağını da yakarız güzelce. Burcu burcu mis gibi bir çorba olur. Filiz Hanımcığım seni çok seviyorum canım arkadaşım. Buradan sana selam ediyorum. İyiyim, merak etme. Mücadeleye devam. 3 hasta bir <laughs> kendimi göstermiyorum. Arkadaşlar şöyle yine dışarıyı göstereyim. Kendimi niye göstermiyorum? Kafamda başörtü başörtü yok. Saç baş dağılmış. Mutfakta biliyorsunuz başörtü takıyorum ben. Onları takmadığım için kendimi göstermiyorum. Teyze başın açılmış, saçın görünüyor diyeceğiniz. Ne yapak? <laughs> Teyzen açık işte teyzemiz. Ama ben tülbent takıyorum arkadaşlar. O sebepten. Nereye gidiyorsun Işık?
Evet. Burada bu şekilde devam ediyoruz. Mutfağımızın temizlenmesi gerekiyor. Yani yüzeysel altını falan sildik de şeyleri şöyle bir tozu tolağı alınması lazım. Yapılacak Allah'ın izniyle. Derken akşam oldu bu şekilde. Erken. Evet çocuklar. Hey George! Can Demir. Ne yapıyorsun? Hey George, versene borç. Salla salla. <laughs> Evet. Can Demir'in şeyleri, nakaratları. Anormal değil. Öyle diyor ya. Hey George, versene borç. Arabanın şekeri, İstanbul'un neydi? Arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri. Isparta'da güller. <laughs> Ankara'da bülbüller. <laughs> Bülbüller nerede arkadaşlar? Ben de onlara böyle ilave yapayım. Diyerekten buradan Can Demir'e de selam ediyoruz. Gelip kanala bakalım. Poğaçalarımız, simitlerimiz ne alemdeler. İyi bir alemdeler gibi sanki pişmişler mi gibi. Bakayım azıcık daha. Ay bir tık daha, bir tık daha. Bir tık kalmış. Of, kapat.
Ben ona bir bakıp geliyorum.
Hı, hı.
Babamın göz.
Hı, tamam. Babanın damlasını damlat. Evet arkadaşlar, şimdi içeri gidiyoruz. Aliriza dedenizle. Burada. Şimdi biri ameliyat olacak hasta. Allah'ın izniyle kurtaracağız. Biri ameliyat olmuş hasta. Arkadaşlar bu şekilde.
Onları niye yazıyor diye.
Evet, burada böyle bir şekilde. Bu da damlasın, damlaları konacak. Tek gözü, kendini nasıl hissediyorsun? Ameliyat olmuş hasta. 2,5 saatte komalara girip çıkıp bizi <laughs> ağlata ağlata öldüren hasta.
Hiç iyi değil.
Biri kör olan biri topal olan.
Evet, gözü görmüyor şu an ama inşallah görecek. Şişler inmeye başladı. Yüzünün kafasının şu kenarlarında arkadaşlar şu şekilde çatlaklar var. Şöyle çatlak olmuştu. Onlar herhalde tutmaya başlamıştır diye düşünüyorum. Ama gözü de bugün morluğu inmiş. Herkes sana dua etti. Atilla çok dua ettiler. Bu şekilde bu da televizyonumuz. Tayyip Erdoğan'ımız. Ondan sonra bu da bizim bey. Evet arkadaşlar. Bu şekilde şimdi arkadaşlar bu şekilde çorbayla birlikte yağını da yakıp sizlere böyle videomuzu son buluyoruz. Biraz halimizi anlatmaya çalıştım. Biraz hallerden halimizi söylemeye çalıştım arkadaşlar.
Mercimeğin biraz daha pişmesi lazım. Acele ettik çocuk acıktılar diye. Biraz tuzu az. Evet, yağını da yakalım. Şöyle alalım. Arkadaşlar şöyle çorbanın içine nanesini. Zaten yetişmez, geç olur dedim ama yine de koyduk. Dedik bir sulu çorba iyi olur her zaman için. İçmeleri iyidir. Şu şekilde yağını da üstüne koyduk. Şu şekilde. Biraz daha sıyrılmadı. Bu şekilde koyduk. Sevgili arkadaşlar bu şekilde. Tamam. Burada Bismillahirrahmanirrahim. Kurban olduğum Allah vatanımızı, milletimizi, insanlarımızı korusun. Hepinizi korusun sevgili arkadaşlar. Çorbayı bitirdik arkadaşlar. Pişti. Şu şekilde pişti. İnsanlarımızı, vatanımızı, milletimizi, simitlerimizi çıkaralım. Korusun. Ya Rabbim polisimizi, askerimizi, insanlarımızı bolluk bereket ihsan eylesin. Sevgili arkadaşlar, vallahi şundan tutacağım. Ne? Ara ara ara. Ara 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 ara. Ve buraya çıkarıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde simitlerimizi yaptık. Yemeklerimizi hazırladık. Şu şekilde saatte 6 oldu. Saat 6'da yemek hazır olacaktı. Ne koyduk buna arkadaşlar? Sıvı yağ, yarım bardak sıvı yağ, 2 kaşık sana yağ, ondan sonra kabartma tozu, sirke, azıcık şeker, 1 kaşık tuz koyduk ve ondan sonra onu güzelce yoğurduk arkadaşlar. Yoğurt koyduk bir iki kasede. Yoğurduktan sonra sevgili arkadaşlar böyle yaptık. Ortalarını oklavayla deldik. Ondan sonra üstlerine kavrulmuş susam koyduk. Bu şekilde simidimiz oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Çok sağ olun. Çünkü YouTube'a atmam gerekiyor. Abonelerim düşüyor. Çok sağ olun arkadaşlar. Çok sevgilerimle gönderiyorum hepinize. Bizlere dua edin. Eşime dua edin. Yarın ameliyata giriyor. Hayat mücadelemize devam. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Dostlukla kalın. Sevgili arkadaşlar.